Kuzum, benim annem. Siz ne yapıyorsunuz burada kuzularım? Minik kuzularım büyüdü çok şükür. Rabbime bin keremine şükür. Benim kuzularım büyüdü. Bak yürüyüşe çıkmışlar benim kuzularım. Artık evde dolanıyorlar. Uy senin gözünü yiyorlar, gözünü gözünü. Çirkinim. Hele bak. Çirkin. Çirkin. Anne. Ne yapıyorsun kuzum sen? Sen ne yapıyorsun? Sen etrafa mı bakıyorsun sen? Seni yerim ha. Seni yerim ha. Ham yaparım seni. Sen Rabbim sana bin kere şükür Rabbim. Bak şu tipe bak, Allah'ım sen esirgeyesin ya Rabbi. Hele bak şuna, bak şuna. Kuzum. Aşkım. Annesinin minik kuzuları. Annesinin küçük kuzuları. Annesi gözünü yemiş. Çirkin. Çirkinim. Çirkinim. Rabbim sana bin kere şükür Rabbim. Rabbim sen bana böyle bir emanet verdin Rabbim. Bin kere şükür Rabbim. Kurban olurum ben size. Sizi veren Allah'a kurban olurum. Heh, sen de gel. Sen de gel çirkinim. Rabbim bana dört tane emanet verdi çok şükür. Rabbime bin kere şükür. Yerim sizi. Sizi veren Allah'a kurban olurum. Sizi yaradana kurban olurum. Hele bak bak tipe bak.